Atağa sağa açıldı top. Geraldo topu aldı. Yanına doğru gelen oyuncu Valentin George tekrar Geraldo'ya. Geraldo'nun önündeki topa müdahale ediyor Beşiktaşlı futbolcular. Masuaku sol kanada taşıdı topu. İleriye doğru uzun oynuyor. Şimdi Abubakar topa doğru hamle yapıyor. Isaac Saki kalecisine döndü Orkun'a. Orkun Özdemir ceza sahasının içinde. Sağ ayağının üstüyle ceza alanının dışındaki topu Gulumaç'ı gördü. Ondan topu alan oyuncu Kartal Yılmaz. Orta yuvarlan gerisinde. Ümraniyespor atak hazırlığı içinde. 3'te 2'lik bölüm 30 saniye önce geride kaldı. 61. dakika Beşiktaş'ın 1-0 üstünlüğü sürüyor. İlk yarıda 25. dakikada İngiliz futbolcu Nathan Redmond'un attığı golle topu alan futbolcu ceza sahasının hemen dışında Ali. O sola doğru taşıdı, sakladı topu Amir Hadzi Ahmetoviç. Tekrar şimdi uzun bir top Isaac Saki. Önünde hareketlenen futbolcu Vincent Abubakar. Saki sağa doğru döndü. Topu alan Stein Popov. Ayağa pas yapıyor. Şimdi topla hareketlenmeye çalışan oyuncu bakıyorum Serkan. Orta yuvarlan sağındaydı. Geriye doğru oynadı. Gulumaç'a bıraktı topu. Gulumaç sol kanada doğru oynadı. Sol kanatta toplanan Isaac Saki. Önünde Geraldo. Arkaya doğru bırakma düşüncesi. Araya giren futbolcu Artur Masuaku. Çizgiye paralel sürdü Masuaku. Sonrasında Gedson Fernandes'e bıraktı. Fernandes düştü kalktı, topu aldı. Önünde Abubakar var. Atağa destek geliyor şimdi. Abubakar'ın koşu yoluna doğru oynadı Gedson Fernandes. Vincent Abubakar. Nathan Redmond arkasında. Ceza alanının içi. Redmond şut pozisyonu arıyor. Abubakar'la oynadı. Abubakar topu kurtardı. Orta yapacak. Geriye çekti. Ortaya bıraktı. Salih düzeltti. Yüzünü dönemedi. Redmond sağda. Arkasında Rozier var. Rozier çeviriyor hata yönünde Beşiktaş sol kanada. Topu alan Robin Sae sola doğru döndü. Solda Masuaku sağa sola doğru oynadı. Orta şansı. Orta içeriye. Arka direk. Kafayla çevrilen top. Vincent Abubakar topuyla atmak istedi, olmadı. Top kontrolü. Salih ceza sahasının içinde. Sağ çizgiye bırakıyor dediğim anda oyunu durduruyor. Karşılaşmanın hakemi yardımcısının uyarısıyla offside'ı belirliyor. 63. dakika offside. Sami Uçan, sevgili dinleyiciler, top ilk oynandığı anda ona aslına bakarsanız offside pozisyonunda, dolayısıyla da oyunu durdurdu. Offside kararı nedeniyle maçın hakemi bu arada Geraldo kenara alındı. Onur Ayık oyuna giden futbolcu. Evet, üçüncü oyuncu değişikliğini yaptı Mustafa Er. Onur oyuna giriyor 64. dakikada. Sol kanatta Gulumaç geriye doğru bıraktı Kartal'a. Kartal Kayra Yılmaz en sola doğru oynuyor. Solda hareketlenen Onur Atasayar ortayı yaptı. Ceza sahasının içerisinde topu karşılayan Omar Colley topu kontrol etmeye çalıştı. Beşiktaşlı oyuncular olmadı taç. Taç atışı sol kanatta.